Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Yüzüklerin Efendisi ile birlikteyiz e, ve sizlerle birlikte yüz tane belek açacağız arkadaşlar ve bunu da sizlere göstermek istiyorum. Zaten uzun süredir belek videosu yapmamıştım, yani bir, bir ay falan olmuştur herhalde. Ve arkadaşlar sezonda da böyle baktığınızda çok güzel gelişmeler oluyor. Artık hani savaşlar başladı diyebiliriz. Güzel savaşlar dönüyor. Ee, sadece size şuradaki rakamı göstereyim. Siz de neler olduğunu az çok anlayabilirsiniz. Güzel savaşlar döndü. Bunun da videosunu bu videodan sonra paylaşacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ama öncesinde direkt e, belek açılma geçelim. E, kıymetli antikalardan açacağım arkadaşlar. yüz tane belek açılımında şansımıza neler çıkacak. O zaman sizlerle birlikte ya hak diyorum, açıyorum. Ya hak. İki tane mor saygı parçası ve liderin kısa kılıcını attı. İdare eder. Bir beşli daha vurdum peşine hemen. He, bunu verdi. Isildur'u seçiyorum ama bunu veriyor. Neyse. Bir beşli daha vurdum hızlı bir şekilde. Güzel. Mağarasının dizginleri. Oha, bir tane daha. Oha, beyaz at bıçağı ne oluyor lan? Yani iyi. <laughs> İyi yani, kötü değil. Tabii ki bunu yükseltmek çok zor. Hani alt özelliğini yükseltmek zor. Ama yapacak bir şey yok. Hiç kapatmadan bu şansımızla bir beşli daha açıyorum. Gimli parçası verdi. Hızlı şekilde hiç nefes almadan Isildur parçası güzel. Ee, ve mor bir kask. Ee, şu ana kadar bakalım. Ee, yirmi beş tane açtık ve mükemmel bir şey çıktı. Yani iki tane altın ekipman, üç tane mor falan çıktı. Ben şu an çok memnunum. Ve arkadaşlar izlemeyen varsa yüz tane kıymetli antikalardan, yüz tane de Isildur sandığından açmıştım. O videoyu izleyebilirsiniz, kanalımda var. Hani hangisinin daha iyi olduğunu siz karar verin. Ben kıymetli antikalar açma taraftarıyım. O videoyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz deyip beşli şekilde devam ediyorum. Ne oluyor lan? Aga ne oluyor aga? <laughs> Devam, bir beşli daha. Yani üçüncü şek üçüncü altın ekipman aldım otuz tane e, belekte ve bu şansımız inşallah devam eder. E, ya hak, güzel Isildur parçası. Bir beşli daha vurdum. Pullu zırh ve hobbit kemanı. Şöyle baktığımızda arkadaşlar ekipmanlarda şu kasktan iki tane gelse çok güzel olurdu. Tatlı olurdu yani. Ama gelmiyor. E, belki gelir. <laughs> Şansımıza cüce kaskı geldiyse o kask da gelir diyorum ve vurdum. İdare eder. Çok da iyi değil yani. Aha, altın ekipman. Oğlum ne oluyor la? Aga ne oluyor aga? <laughs> Oha.
Yakma zırhı da geldi. Güzel. Bunu da yediririz. Hiç durmadan bak bu sefer de sizlerin şansını atıyorum. O kaskı bana veriyorsunuz. Ver bakayım. Ha, gemicinin taslağını verdi. Bu beşliği de arkadaşlar videoyu beğenenler için açıyorum. Oğlum beğenin lan videoyu. Bak ayıp. Güzelce videoyu beğenelim arkadaşlar. Ayıp oluyor bak, mükemmel şansı birlikte görüyoruz. Videoyu beğenenlere de inşallah böyle bir şans gelir. O ne yapıyorsun? Amin demeyeceksin. Videoyu beğeneceksin, ondan sonra amin diyeceksin. Bak böyle. Gördün mü? Videoyu beğendikten sonra. Gilgalad parçası geldi. Son on beleğimiz. E, tekli tekli bir açalım. Ben iki yüzü bastım ya. Totem bozduk oğlum. Vallahi totem muydu onu bozduk ya. Daha bir şey vermez. Vallahi totem bozduk ya. Aha. Anana uğradılı. <laughs> Şaka mı bu? Oğlum kaç tane zırh aldık lan? Bak. Kaç tane altın ekipman aldık? Şuradan da toplayacağım arkadaşlar. Bir dakika. Nerede lan o? He, toplamışız herhalde. Bele kaçınca bir şey toplattırıyordu ya bize. Ben nara topladım lan onu? Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi çantamıza girelim. iki, dört, beş tane altın ekipman almışız. doksan belekte beş tane altın ekipman aldık arkadaşlar. Rekor. Yani hayatımda doksan tane basıp da doksan tane belek basıp da sezonun, yani oyunun başından belli doksan tane belek basıp da beş tane altın ekipman çıkartanı görmedim. Yalan değil. O birinci sezondaymış gibi hissediyorum lan kendimi. <laughs> Yani birinci sezonda bile böyle bir şans yoktu. Ha, mükemmel yani. Ve e, beyaz elf bıçağı, kale levhası, ent suyu, mağarasının dizginleri ve demir başlık olmak üzere e, beş tane altın ekipman aldık. Ondan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane de arkadaşlar e, mor ekipman aldık. Haberiniz olsun. E, şöyle baktığımızda arkadaşlar e, buradaki parçalardan gimli parçası on yedi tane vardı yanlış bilmiyorsam. yedi tane geldi ve altta da gördüğünüz gibi Isildur parçasından bir tane vardı. dört tane oldu. üç tane gelmiş. Bir bundan, bir bundan, iki bundan. E, bu daha önceden gelmişti. Bir tane de bundan. E, doksan beleğe bence çok iyi. Yani uzun süre belek açmayınca demek ki böyle şeyler oluyor. Bir doksan daha biriktireceğim. Yani bir yüz daha biriktireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ve onu da sizlerle birlikte açmaya çalışacağım. Mesela kale levhası benim için iyi yarayan bir şey olacak. Neden arkadaşlar? E, İyilere karşı savaşırken Isildur'a zırhım yoktu. E, bu zırhı kullanabilirim. Taktiksel çekilmeyle birlikte kullanmak istiyorum iyilere karşı. Yani e, zaten Isildur ilk üç dört turda fazlasıyla hasar düşüren bir komutan. E, ve altıncı turla da fazla bir hasar düşüreceğim için bakalım, ama onu tamamen kullanabilmem için taktiksel çekilmenin gelmesi lazım. E, yakında Gimli yapmayı düşünüyorum. Gimli yapacağım zaman da bu kask e, çok çok iyi olacak bence. Çünkü lazım olan bir kasktı ve bir yıldızda parlatabileceğiz. Yani yüzde onluk bir şey olacak. E, bence güzel. E, şu kasktan iki tane daha lazım. Gelirse güzel olacak. Evet arkadaşlar, e, videomuz buraya kadar. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. İstediğiniz komutanlar varsa yorumlarda yazın. Videoyu beğenenlere böyle şans daha çok gelsin. Bana beş geliyorsa size on gelsin arkadaşlar. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.